Allah çok merhametli. Çok merhametli. Hatta bizi ikaz eder. Sakın şeytan sizi Allah Teala'nın merhametini söyleyerek وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ. Bak acayip bir şeydir bu. وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ. Sakın şeytan sizi Allah Teala'nın mağfireti çoktur diye onu göstererek, hiç önemli değil ya bunu diyerek dini, imanı, yaşayışı küçük gördürecek şekilde tuzağa düşürmesin. Sakın. Bir şey olmuyor ya. Ona bir şey olmadı. Sakın. Bunları anlatıyor. Şunu anlatmak istiyorum. Etrafından sorulacak. Bak kul hakkı mesela. Kaide hemen söyleyelim. Çok merak. Kul hakkı nasıl olacak? Nereden çıkacak? Nereden bitecek? Bak hemen söyleyelim. Eziyet edene muhakkak eziyet edilecek. Kaide bu. Eziyet ettin ve bunu düzeltmek için hiç uğraşmadın. Tövbe etmedin. Eziyet ettiğin zatı bulup özür dilemedin. Canım öyle eziyetler yapmışımdır ki kime dokunduğunu bilmiyorum. Nasıl? Mesela yola çöp atmak. Bu bir eziyettir. Aa, tabii hadis var. Nasıl var hadis biliyor musun? Yolda giderken yerde bir insanın ayağına takılabilecek, ona eza verecek bir şeyi yerden kaldırıp kenara koymak imanın şubelerindendir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ben sana Ramazan'ın başından beri şunu anlatıyorum. Allah sadece camide değil. İslam böyle bir şey. Ne var hayatında? İslam o. Havanın girmediği bir yer var mı? Senin havalı halini söylemiyorum. Hava. Mesela. Var. <laughs> Ben oraya girince yaşıyor musun? Bırak şimdi şeyi. Yani ukalalığı bırakalım şimdi. Ne varsa yatışından kalkışına, ayağını atışından gidişine her şeyiyle bir hayat dini İslam. İslam bir hayat dini. Gidelim şöyle bir cuma günü tapınalım çıkalım. Nereden buldun sen bunu? Kim dedi sana bunu? Sana kim söyledi böyle olduğunu? Hepsi. Yemeği yeme şeklinden dinlenmesine, karnın tokluğundan şusuna busuna kadar. Hepsine. Mesela İmam-ı Azam diyor ki bir kişi sabah namazına kalkmakta güçlük çekiyor. Fakat geceleri de geç yatıyorsa, boş geçiriyorsa vallahi mesuldür diyor. Hani vakit işi rahatsızlığı var, ilaç milaç içiyor, zor kalkıyor. Ona lafımız yok. Hatta diyor ki yatsı namazını kıldıktan sonra konuşması mekruhtur diyor. Senin sabahın var. Aynı şekilde işin var. İşin var, bak kaçta kalkıyorsun?
Böyle yarı ölü yarı uyanık göre gittiğinde sen daha açılana kadar öğlen oluyor zaten. Öğleden sonra da tam kapanıyorsun. Yani her şeyinle, yatış kalkışınla alakalı hepsinin usulü var. Şuraya girerken sağ ayakla gireceksin, buraya girerken sol ayakla gireceksin. Oturuşundan elbisenin üstüne giyişine kadar. Mesela erkekler ipek kumaş giyemez. Haramdır. Hanımlar giyer. Erkek mesela altın takması dinimizce haramdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haram diyor. Arkadaşım ben sen takıyorsun diye sana kızmıyorum. Bak mevzuyu anla. Duymamışsındır. Bilmiyorsundur. Öyle değil mi? Yani ben sana günahkarsın, Allah cezanı versin demiyorum ki. Sen benim kardeşimsin. Burada seninle biz beraber hasbihal yapıyoruz. Ama nerede duyacaksın bunları şey yapmazsan? Nasıl olacak? Yani bunlar mühim şeyler güzel kardeşlerim. Mühim şeyler. Saçının şeklinden duruşuna bilmem kadar. Bunların hepsi hayat şeyidir. Şunu anlatıyorum. Eziyet. Bak düşün. Yolda bir insana eziyet etmek. Yani yolda gideceği yola bir şey atıyorsun ya. Yine bunu ya sanki adamlar benim arabanın trafiğe çıkışını bekliyorlar. Nedir? Hep titiz adamlar benim ya önümde oluyor ya yanımda oluyor. Çok titizler. Arabada pislik istemiyorlar. Dışarı atıyorlar. Nasıl bir kafadır bu ya? Lap atıyor, bilmem ne atıyor. Eziyet etmeyeceksin kimseye. Kimseye eziyet yok. Geçen dün ayıptır söylemesi. Hani hicap ederim de çok sevdiğim bir büyüğümüzün hastanede olduğunu duydum. Hadi hemen oradan bir geçerken bir selam vereyim dedim. Kanala da yakın bir hastane, yol üzerindeydi. Hastanede hadi bir geleyim bir göreyim diye sevindi. Dedik ki oğlum zaten doğru dürüst bir amelin yok. Bir hasta duası al. Önemli. Bak dinle beni şimdi bak. Allah rızası için dinle. Allah rızası için dinle. Ben sana hikaye anlatmıyorum. Senin koltukların kabarsın diye de şey yapmıyorum. Hoş. Zaten kabarık dolaşıyorsun yani. Benim ayrıca kabartmama lüzum yok. Havanı kimse ellemesin. Aman aman aman. Allah hadisi kutsi. Hadisi kutsi. O ne? Allah Teala Resulullah Efendimizin mübarek ağzından konuştuğu zaman ona hadisi kutsi denir. Lafız, mana Allah'a aittir. Fakat ayet değildir. Bunlara hadisi kutsi denir. Duymuş muydun? Bir daha söylüyorum. Ben baktım kitaplara 5 tane hadis var. Gerisi zaten şüpheli. Öyle bir şenlik olacak ki ahirette. Sen burada atıp tut bakalım. Sen burada atıp tut. Ama bu hocaya bir şey olmuyor. Allahsızlara da bir şey olmuyor. Sen ona bakma.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sakın sizi kendi böyle makamınızda, sanki böyle bugünün adamlarını anlatıyor, kurulmuş vaziyette elinizde Kur'an ayetlerini gösteren kağıt veya kitap olarak bunu gösterip bize sadece bu yeter derken görmeyeyim diyor Resulullah Efendimiz. Sakın sizi öyle görmeyeyim. O zaten diyor ki görmüyordur diyor. Biz hepimiz şahidiz. Ümmeti Muhammed olarak seni görüyoruz. O da görüyor mu görmüyor, onu gidince göreceksin. Binlerce hadisi şerif vardır. Binlerce. Bunu şu anda kardeşlerimiz, şimdi bir şey söyleyeceğim. Ondan sonrasını istersen dinleme. Bak 2 dakika bende kal. Aç Hodri Meydan. Hodri Meydan. Bir insan düşünün ki Hazreti Adem'e kadar giden hayat silsilesi, dedelerinin, ceddinin silsilesinden hatta aradaki bilmem falanca babası şuydu, babasının boyu buydu, saçının rengi buydu vesaire kadar Adem'e kadar dedelerini sayabildiğiniz, eşlerini sayabildiğiniz, doğumundan göçtüğü ana kadar yatması, kalkması, giyinmesi, kuşanması, mübarek saçlarının şekli, mübarek sakalındaki beyaz tellere kadar, üzerine giydiği elbisenin ölçüsü, rengi, içtiği kapların isimleri, şekilleri, mübarek bir şey gördüğünde yüzünün şekli, çehresi nasıl oldu, nasıl bakardı, nasıl otururdu, hayatı bu kadar iyi bilinen bana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den hariç bana bir tane adam daha gösterin. Vallahi billahi bir daha hiçbir yerde konuşmayacağım. Bulamazsınız. Bulamazsınız. Ne zaman doğdu, nasıl geldi, nasıl geçti, nasıl oldu? Kaç adım attı, kaç şey yürüdü? Hepsi, hepsi kayıtlı olan, hayatı bu kadar bilinen bir insan gelmemiştir dünyaya. O sebepten dolayı da sen bilemiyorum diyemezsin. Ama uyanıklar onun da çaresini buldular. Yok ya dediler, hadis yok. Kur'an yok dese zaten adamın direkt kafir olduğunu anlayacaksın. Hadis yok diyerek oradan girdiler. Bunların hepsi projedir. Bunların hepsi projedir. Her şeyi bilinir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ali öyle buyuruyor. Bana bir ayet gösterin de ne zaman hangi mesele üzerine indiğini size söylemeyeyim. Mümkün değil diyor.
Abdullah İbni Abbas öyle söylüyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh öyle söylüyor. Bana diyor sabah namazından sonra neler söylediğini sormayın. Konuşurken kaç kere elini kaldırırdı, gözünü kaç kere kırpardı onu sorun diyor. Böyle seyrediyorlar. Neden bahsediyorsun sen? Aç bak bakalım. Hayatı bu kadar iyi bilinen başka bir zat var mı? Yoktur. Allah Teala dininin ihyası için Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi hiç meçhul bırakmamıştır. Her güzelliğiyle malumdur. Her güzelliğiyle. Ya geçen geçen size anlatayım diye böyle tabii okuyorum Ramazan'dan önce de bir daha bilgileri falan tazeliyorum. Ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek kademi şeriflerini, yedi şerif ellerini, ya boğumunu bilmem nesini ölçüsüne kadar anlatıyorlar ya. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'den bahsediyoruz.